Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Kafa Topu iki oynuyoruz. Yeni güncelleme gelmiş. Uzun zamandır oynuyordum. Sildim, bir daha yükledim. Ve oyuna direkt geçeceğim. Karakterlerimi de tanıtacağım size. Video uzun olsun diye. Bak karakterlerim bunlar. Bekleyin. Yani bağlantısı kesildi de.
Anneme hediye alacağım da hepsi burada da. Yani yorumları okuyorum, etkileniyorum ya. Sence bu çelik tencere nasıl?
Ya reklam çıktı, bekleyin.
Vallahi yorumlar
Tamamdır. Ödül alındı. yedinci güne mega var. Mega'yı aldık mı? Olacak karakterlerimi göstereyim. Bu ilk de veriliyor zaten. Bu, bu çıkmıştı. Klos. Klas orta saha. Sonra Kun çıktı. Genç yıldız var. Tatya, Rooney, Kral Format çıktı. Genç Dinamo var. Hızlı Wodi var. Nadir. Ve El Turco var. Uçan kanat. Ve zarif golcü. Zarif golcü var. Sihirli forvet. Agresif golcü. Mohawk Ninja. Sol kanat. Ve bitiyor arkadaşlar. Bunu da ve oyuna başlayalım. İlk iki oldu bu arada. Oyuna başlıyorum ve başladım. Hadi bakalım görelim. Neler olacak oyuna, yenebilecek miyiz, yenilecek miyiz? Tur oynayacağım gerçi. Bir tur oynayayım yeter herhalde diye düşündüm. Turu bir gün sonra oynarız. yirmi sekiz gün attım en son. iki gündür atmıyorum. Bakacağız yenilecek miyiz? Ve gol attı ya. Neyse elmasım vardı. Ama kurtardı. Ve gol. Emre Sandal'mış ismi. Emre Sandal videodasın.
Ve ben de gol attım. iki iki. Yenersek bu oyunu taraftar kazanacağız. üç bin taraftarım var. dört bin olmaya çalışacağım sizlerle. Abone olursunuz. Abone olursanız sevinirim. Bu arada Zorba'da oynadım. Kanalımda. Bak görüp bakabilirsiniz. Ve üç üç. otuz beş saniye kaldı. Yenilirsem yeniyorum ama yenilirsem bir şey olmaz. Taraftarım nasıl olsa çok. beş üç yeniyorum şu an. beş dört ve altı dört, yirmi saniyede yenebilirsem kazanırız. Ve yedi dört ve tuttum. yedi beş. İki gol yedirmez yemezsem ve maç bitti arkadaşlar. Maç bitti. Ve yendik. Burada sizinle görüşmek üzere. Yarın görüşürüz arkadaşlar. Bu arada yirmiden, yirmiden, yirmi dörtten yedi, yedinci sıraya geldik ve görüşürüz arkadaşlar.